Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz, iyisiniz umarım. Bu gece sizin için bir pakla falı bakacağız Allah'ın izniyle. Nedir haliniz çıksın falınız. Bugün biliyorsun Şubat'ın 27'si Perşembe günü arkadaşlar. Sizin için bakalım neler var. Falcı anneniz YouTube'da. Beni görebilirsin, abone olsan, yorum yaparsan gerçekten her oturduğum namazda hepiniz için dua ederim. Ve destek verirseniz, yardım ederseniz şimdi bir bakalım Allah'ın izniyle şimdi yorumlamaya başlayacağız efendim. YouTube'da 20 dakikadır, TikTok, Instagram'da 2 dakika, 3 dakikadır arkadaşlar. Onun için oradan sizi bekliyorum. Kusura bakmayın. Çünkü geneldir. Şimdi bir kişiye tek ait değil. Herkesin bir şey var içinde. Karşınıza çıkmışsa da gerçekten tesadüfte değil. Buradan gördüğün kadar siz görüyorsunuz. Yüzünüz ayağa kalktı. Yani bir nişan hayatınızdan olur. Ama erkek ama kadın belli değil. Bu iki çift birbirini seviyor, nişanlanmışlar ama sanki aileler istemiyor. Birbirini bırakmasın, kimseyi dinlemesinler. Buradan da bir bağlantı var. Üçüncü kişi arada var. Yani bir ilişki yaşanıyor karı koca gibi ama üçüncü kişi var. Sanki yasak aşk olabilir. Bir para bekliyorsunuz. Bu para elinize geçecek. Yani parça parça sanki taksit taksit elinize geçecek. Biri de buradan sanki biri size çengel takmış, sizden vazgeçmek istemiyor. Sizi istiyor. Kara kara düşünüyorsun. Karamsarlık var burada gördüğüm kadar. Ama iki çift böyle çok mutlu olacağın görünüyor. Ve buradan enerji dolusunuz. Enerjiniz dolu. Temiz kalbiniz var. Dört dörtlük. Her yerden sanki elinden gelseydin herkese de yardım edeceksiniz. Arkadaşlar gene karıştırıyoruz. Bakalım neler önümüze geliyor. Kusura bakmayın. Her çeşit fal bakıyorum. İsteyen kişiler bana özelden gelebilir. Yani neyse. Bir buradan ikinci gene bir evlilik durumu görünüyor. Allah'ın izniyle.
Ve yollar var ikinizin önünden ve birbirine bitişik gibi sanki kapı komşu ama birbirini seviyorlar. Biraz çaresizlik var onlardan. Nedense sanki aileler istemiyor ya da aileler izin vermiyor olabilir. Biraz da kulak asmasın. Önemli ondur. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, 3 vade ile geçmişin bir üzüntünüz geride bırakacaksınız. Bir anahtarınız da var görüyorsunuz ve buradan sıkıntılarım var. Bir de hayat kırığın olmuş gibi güzel bir haber alabilirsin gibi. Sanki aşkınız kapıyı çalacak. Bir de sanki üç vade, üçüncü vade ile güzel haber alabilirsin, güzel müjde alabilirsiniz. Ve buradan da hayatınıza ay doğmuş bir ailenizin büyüğü, sanki bu aile büyüğünüz ne desen odur. Baba gibi, büyüğümüz gibi. Yani mecbur onun emrindesin. Bir de arkadaşlar bir devletten beklendiğin bir haberiniz varsa o haber gelecek. O haberi bekliyorsan gelecek gibi. Sıkıntını atıyorsun ve bir önünüzde bir sürpriz var. Ve buradan da Allah'ın izniyle her şeyi böyle önünden kapatacaksın gibi. Ve biraz bir ilişkiniz var da sanki böyle sessiz kalıyorsun. Bu bir gizlilik sanki bir şey var hayatınızda arkadaşlar. Ve bir üçüncü kişiler gelgitler var. İlişkinizi etkiliyor. Bu nedir? Ve artık neyle ilgiliyse size söyleyeyim. Ve burada beklendiğin sanki biri gitmiş arkanı size döndürmüş. Bu aklındaki kişi tepkisizdir. Kafanız karışmış, neden böyle yapıyor gibi. Ve çalkalan, sanki aile çalkalanıyor. Aile içinde tartışma, sorun görünüyor. Çatışma bir durumlar var arkadaşlar. Sorun yaşıyor ve bir yolculuğunuz var, yalnız gidiyorsunuz. Ve ne kadar dışarıdan böyle mutlu da göstersen, kimseye bir şey anlatmasan da gene mutsuzluk görünüyor, yüzünden akıyor belli.
Bu da sanki nedir artık siz de biliyorsun. Bu çevresine güçlenmek için sanki bütün duygularını gizliyor. Açığa vermiyor, hiçbir şey söyleyemiyor. Ve hiçbir şey kimseyle de paylaşamıyor. Ve üçüncü kişilere bir gün iyi, sanki iki gün tartışmıyor. Sanki bu ilişkinin yani gelmesi bekliyorsun, şimdi gelmiyor gibi düşünüyorsun. Ve canlarım benim, bu kendin içinde yaşadığın bir erkek sanki her şeyden uzaklaşmak istiyor. Bir yere gitmek, gitmek, terk etmek artık çok fazla üzülmüş, bayağı görünüyor. Çok fazla da üzülüyor. Onun için de böyle bazı zamanlarda diyor ki ben evi bırakıp gideyim. Sanki bir bayanı uyalıyor bayağı, öyle bir ortam da var. Yani bir bayanı uyalıyor. Güzel konuşma, tatlı dili var. Sizi ikna ediyor. Bu durumları bazı duygularına söz geçiremiyorsun. Biraz kızıyorsun da. Kalbiniz ona bağlı görüyorsunuz. Ama sizin sanki böyle biraz sizi üzüyor bu kişi. Ve biraz kendi kendine baş çıkabiliyor bu erkek ve kendini ifade edemiyor. Bu karmaşa sanki sizi aramıyor, sormuyor. Çünkü evin içinden sorunları var, hayatında var ama işinde var. Baya bir durum, sorunlar ve onun temel sebebi olabilir. Neyler? Artık nedir? Yani bir şeyler bundan olabilir. Bir şey kazanacaksın ama bu sınavdır kazanıyorsun, başka şeydir ama kazanıyorsun. Bir de bak iki kişilik birlikte bir yere gideceksiniz ama bu yer sanki böyle tartışarak gitmişsiniz. Ve burada da hızlı bir nişan gene görünüyor ve Allah'ın izni ile Allah mutluluk versin Rabbi. Nedir? Rabbim gönlünüze göre versin.
Görüyorsunuz, gerçek değerli bir kişi hayatınıza girecek. Bu kişi kimse ve bu size mutluluk verecek. Bekliyorsun. Bir de bir destek alıyorsun. Bu destek şansı bir döneme geçiyorsun. Bu şansı dönem sanki yeni bir çok güzel görünüyor. Çok da sıkıntılar gidiyor. Bir de sıkıntının içinden çok güzel bir güzellik, bir bolluk, berekete gireceksin gibi. Yani yukarı doğru çıkıyorsun. Artık diyor ki bir türlü sıkıntı yaşadın, üzüntü yaşadın ama gene sanki böyle her şeyi böyle bir kaldırıp yeniden başlayacak gibi Allah'ın izniyle. Diyorsun ki sevdiğim kişi niye gelmiyor? Neden dönmüyor? Neden yani gitti arkanı dönderdi? Gitmiş ve arkana bakıyor. Sizi seviyor ama ilk adım sizden bekliyor. Engeller var aranızdan. Bir maddi durum olabilir ve hangisidir artık? Ve yakın sanki arkadaş çevresine çok fazla takılıyor. Bir üçüncü kişi bir kadındır sanki sürekli aklını karıştıran biri var. Sizden uzaklaştırmış gibi görünüyor ve bunun etkisinden kalmış. Ondan sizden adım bekliyor. Ve sonra ama size ulaşacak gene diyelim. Ve yüzüstü bırakmışsınız. Sanki hayat kırığına uğramışsınız. Sizin hisleriniz ve hissettirmiş ama bu kadar da beklenmezdi diyorsunuz. Pişmanlık var aklındaki kişiye. Diyor ki sanki bazı zamanlardan da diyor delirdim. Başımı duvarlara vuracağım gibi. Ve bazı şeyleri sonuçlarını görmeniz gerekiyor. Ve gelecek size. Ve gelecek ama bu çapkınlık, hatalar bir sürü sonra sanki gene yapacak gibi görünüyor. Sizin için döndü diyorsun ki orta vadede zaten bu geri dönecek ve artık siz kabul edersin etmezsin siz biliyorsunuz. Bu artık siz karar vereceksiniz canlarım benim.
Yani karar sizindir. Sanki kalbiniz ikiye ayrılmış gibi görünüyor. Ve buradan da bir sanki bir ayrılık yaşamışsınız ama gene ilerleyen zamanlardan gene bir ilişkiniz devam edecek canım. Bu kişi size sevgisi çok yoğun. Size görüşme, buluşma gelebilir. Ve ailesiyle tanışacaksın ya da sizin ailenle tanışacak olabilir arkadaşlar. Şimdi ve iki haber birlikte alacaksın. Bu güzel haberler size gelecek. Allah'ın izniyle ve buradan gördüğüm kadar. Canım sanki böyle bir araya geleceksiniz. Ama bu araya geldiğin gibi bu çocuğu sanki biraz boğuyorsun. Bu erkek çok fazla üstüne gidiyorsun. Misalen kıskançlık krizi bırakın. Ve sizi seviyorsan zaten seviyor. Ha sizi aldatacaksa zaten siz ne yaparsan yapın. Sizi aldatacak. Bu siz ne kadar desen de kadın olsun erkek olsun. Önemli insan birbirini ciddi sevecek. İnsanın koynundan erkek olsun kadın olsun onu aldatabilir. Arkadaşlar bunun için demeyin ben üstüne düşüyorum, ben nöbet tutuyorum, ben peşini bırakmıyorum diye bir şey yok. Bir kişi istersen kadın da olsun erkek de olsun birbirini aldatır. Ha birbirini sevmiyorsa zaten bunun önemi yok. Önemli sevgidir, gerçek sevgidir. Gerçek sevgi olursa şey olur. Buradan biri sırtını gene çevirmiş. Gene sanki ağzını açmış, gözünü yolmuş. Bazı istemeyerek de kelimeler ağzından çıkarıyor. Sonra diyor ki ben böyle keyfim geldi, ben sana konuştum, şaka yaptım. Halbuki %50 doğru söylüyor, görüyorsunuz. Ve üç vade ile bir haber gelecek size. Ayın 3'ü olabilir, yani 23 olabilir. 3. ay olabilir. Arkadaşlar bir şey sanki böyle sabitleştirmek istiyorsunuz. Yani sabit bir paradır, boldur, yani bir şeydir. Böyle bir şey diyorsun ki ben sabit etmek istiyorum.
Bak görüyorsun gene yolunuz çıktı maşallah, çok güzel bir çift bir yola gidiyor. Birbirine çok kıymet verecekler. Birbirine değer verecekler. Ayrı yani bir yol. Bir de ayrı biri bir yoldan gidiyor. Bu bir kişiye değil, herkes, bir sürü insanlar günde misalen 1000 kişi izliyor. Herkese bir kelime var içinde. Yani onun için böyle karışık çıkabiliyor canım. Özel değil, özel ona ait yani bakıyoruz. Bu herkes içindir. Onun için değişik çıkabilir size. Buradan bir kalabalık var, bir huzursuzluk var. Aile içinden biraz durumlar olmuş. Birbirinden darılmışlar sanki, birbirinin arkanı çevirmişler gibi görünüyor. Ve buradan iki kişi arkandan konuşuyor arkadaşlar. Yüzünden de gülüyor ve sıkıntılar var biraz. Bu sıkıntılar neyse artık görüyorsan bu sıkıntılar atman gerekiyor. Sen buna takılma. Böcek gibi ezeceksin gibi, ne olursan olsun sevdiğin kişi seni bırakmaz. Elini tutuyor, arkanı dönmez. Devam edeceksin. Bu sorudan arındıracaksın ve bütün sıkıntılara, dertlere, zorlu durumlar senin yanında olacağın görünüyor. Ve yakın Allah'ın izni ile o sıkıntılar bitecek. Ve aklındaki kişi de yola çıkmış sana doğru geliyor. Ve birlikte görüşeceksin. Sensiz bir şey yapamıyor. Ve üçüncü kişiler var ama pişmanım. Senin yokluğun çok canını sıkıyor görüyorsun. Bir doğrusu şu an sıkıntı içine girmiş olabilir. Ama aklındaki kişi bütün kapalı kapılar sizin için açacak. Gene bir duruş olur. Ne kadar sıkıntı olursa olsun bu ilişkiyi bitirmeyecek. Ve duygusal sanki bir paylaşım yapıyor. Ama bu erkek gerçekten bir hayatınızdan her şeyi fazlayı çıkaracak. Ve gerçekten sizinle görüşmek isteyecek. Elinden geleni her şey hazır. Ve bu yaşadığın bu duygu gerçek. İnanmalısın. Ve bu kişi sanki yedi vakitten size gelecek. 7 gün, bir hafta. Artık yedili bir vakitte ayın yedisi, 27'si gibi. Ve gerçek biliyorsun.
Biraz sanki ağırlıklar kalkıyor üstünüzden. Bu ağırlık kalkacak çünkü bir ağırlık görünüyor. Ama bitecek gibi. Biliyorsun gibi. Bir de sanki beklendiğin zaman bu zaman gelecek. Biliyorsun senin çok sevdiğin bir yönü. Sanki kendini senden bulmuş bu erkek. Biliyorsun. Bir iş başı bir iş yapmak istiyorsun. Bir işin peşindesin. Umarım bu işi başarırsın. Ve bundan bir haber alırsınız. Bir bebek bekleyen bir bebek haberi gelebilir. Bir de bir mahkeme var. Bu mahkeme çok güzel bir geçecek gördüğüm kadar. Yüzükler, nişanlar, düğünler, gelecekler, mutlu hayatlar, çok güzel enerjiler var. Siz de alın, kabul edin arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve bugün de bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve destek verin, yardım edin, takip edin. Allah razı olsun. Allah rızası için. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Özel bakmak isteyen bana ulaşabilir. Ve herkes içindir. Bu geneldir. Çünkü bazı yorumcularım diyor ki yo daha fazla bakmayız. Sürekli kadınlara bahsediyor. Kadınlar olmasın siz olmazdınız. Kadınlar baş tacımızdır. Ben de kadınım. Yani kadınlar için hepimiz varız. Bir kadın olmasan erkek çocuk doğurur mu? Yok. Onun için değer vermeliyiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.